Merhaba, biz daha önce şundan bahsetmiştik. Statik statik bir metot veya değişken aslında nesne nesneye bağımlı değil, depend değil nesneye, nesneye bağımlı değil, class'a ait demiştik. Yani class'ın yani bu class'tan türetilebilecek tüm e, nesnelerin ortak özelliği e, gibi düşünebilirsiniz. Yani class'a ait, nesneye değil. E, bunu bu şekilde e, biz e, konuşmuştuk, bahsetmiştik bundan. E, şimdi böyle bir durumda e, peki class'ımın içindeki class'ımın içindeki her şey statikse bu durumda ne olacak? Ben e, class'ın içindeki her şey statik olduğunda buna static class diyebiliyor muyum? Evet, diyebiliyorum. Static class'lar var. Ee, içindeki her şey statikse bu durumda bu bir static class oluyor. Ee, buna dikkat etmemiz gerekiyor. Ee, yani bu ne demek? Ee, ben bu class'ın içindeki class'ın içindeki her şeye nesne e, türetmeden türet türetmeden erişebilirim demek bu. Bu bu şekilde. Yani e, ben bu class'taki herhangi bir şeye erişmek için e, nesne türetmeme gerek yok. Şimdi ben bu class'a erişebildiğim için class'a e, erişebildiğim için bu class public bir class. Erişim belirteci ne bunun? Public. E, şimdi class'a erişebildiğim için public ama şöyle bir durum var. E, ben bu class'tan hiç e, nesne türetmek istemiyorum. Ama e, class'ın içindeki e, şeylere, e, metotlara, değişkenlere erişebilmek istiyorum. E, public kalsın istiyorum yani. E, içindekilere erişmek istediğim için class public kalsın istiyorum. Ee, ama bu durumda biz şeyden bahsetmiştik. Ee, constructor'lardan bahsetmiştik. Bu özel metotlardı. Const, constructors. Şimdi bunlar ne işe yarıyordu? Ee, nesne türetmeye yarıyordu aslında, değil mi? Nesne e, nesne türeten metotlardı. Nesne türeten metotlardı bunlar.
E şimdi e, böyle baktığımız zaman şimdi benim e, statik bir class'ım varsa, statik bir class'ım var benim. İçinde hiç nesne türetmeme, yani içinden hiç pardon içinden hiç e, nesne türetmeme gerek yok. Türetmeme gerek yok. Ama public olsun istiyorum. İçindekilere erişeceğim. Tamam mı? Buraya kadar. E bu durumda e, benim bunun içindeki e, nesne türeten metoda kimse erişemesin istiyorum. Çünkü zaten statik bir class bu. Zaten nesne türetmeye ihtiyacım olmayacak. O yüzden bu e, constructor'a da kimse erişmesin istiyorum. Şimdi aslında her class'ın her class'ın e, bir constructor'ı var. Neden? Çünkü e, her class e, nesne türetilebilir. Her class kendisinden kendisinden e, nesne türetilebilir bir yapı gibi düşünün, tamam mı? Türetilebilir bir yapı. Bu yüzden e, bunların e, tanımlasak da, tanımlasak da, tanımlamasak da e, görünmez görünmez bir yapıcısı var. Pardon, yapılandırıcısı. Bir e, yapı yapılandırıcısı var. Biz bunu işte ne diyoruz? E, default constructors diyoruz. Tamam mı? Bu default constructor'ların e, özelliği parametre almamaları. Mesela şu an içinde bulunduğumuz main class'ın bile şu şekilde e, main e, constructor'ı var. Yani bu şekilde bir constructor'ı var. E, bu constructor kullanılarak e, nesne e, türetebiliyoruz biz. Parametre almıyor. Parametresiz bir e, yapılandırıcı. Şimdi bu durumda ben e, bunları neden anlattım? Şurayı silmek istiyorum. Şimdi bu durumda ne oluyor? Ee, e benim statik class'ın içinden hiç nesne türetmeme gerek yoksa ama ben içindekilere erişmek istediğim için bu e, class'ı ben e, private yapmıyorsam, yani özel demek bu, e, yani gizlemiyorsam, e, çünkü içindekilere erişmek istiyorum. E, gizlemediğim için ben hala bu e, default constructor'a erişebilirim demek oluyor. Bu da ne oluyor? E, nesne hala türetebilirim demek oluyor. Türetebilirim.
Çünkü e, private değil benim sınıfım ve olmasını da istemiyorum. Ama nesne türetebiliyor olmam e, her şey statik, gereksiz. Statik her şey. Bu yüzden e, bir nesne türetmem benim gereksiz. Zaten nesneyi türetsem de kullanamam. Nesne e, türetilse bile kullanılmaz yani. Çünkü zaten e, statik her şey ve ben zaten istediğim özelliği çağırıp kullanabiliyorum. İşte ben bu nesne e, türetilebilirliği ortadan kaldırmak istiyorum. Evet, class'ların birinci özelliği nesne türetmek ama bu şekilde statik bir class'ta benim nesne türetmeye ihtiyacım yok. Ama class'ım da public olsun, içindekilere erişmek istiyorum. O yüzden benim e, yapacağım şey ne? E, bu constructor'ı kullanmak yerine tekrar bir constructor tanımlıyorum. Yani default constructor'ı kullanmak yerine tekrar bir e, constructor kullanıyorum ve buna e, private e, anahtar kelimesini atıyorum. Bu şekilde ben bunu tekrar tanımlıyorum, yeniden tanımlıyorum gibi düşünebilirsiniz yani. Bu şekilde ben bunu tekrar tanımlıyorum. Ee, eğer ben bunu bu şekilde tanımlamazsam e, bellekte, yani nesne türetilebilir olduğunda e, dikkatsizlikle bir şekilde nesne türetirsek oradan bellekte e, boşu boşuna yer kaplar. Bellekte gereksiz gereksiz alan kaplar. E, bu yüzden yani buna gerek yok. Bu e, gereksiz alan kaplamalara gerek yok. Şunu sileyim, kapsar yanlışım kaplar. O yüzden bunu da bu şekilde değiştirebiliriz. Burada ne görmüş olduk? E, her class'ın görünmeyen e, default bir e, constructor'ı var. E, static class'lar da olabilir. İçindeki her şey statikse e, ben bu class'ın içindekilere ulaşmak istiyorsam public kalmaya devam eder ama e, benim bu class'tan herhangi bir nesne türetmeye ihtiyacım olmadığı için ben bunun default constructor'ını e, kullanmak yerine yeniden bir constructor tanımlarım ve bunu private yapabilirim. E, bu da e, gereksiz bellekte e, alan kaplamaları önler. Evet, bu şekilde. Teşekkürler dinlediğiniz için.